Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Need for Speed Heat'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. İlk bölüme gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize tek tek teşekkür ederim. Yorum yapan, izleyen, beğenen herkese çok teşekkür ederim. Şimdi görevlerimize devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde Ana'nın yanına geçmemiz lazım. Geldik sayılır zaten, buradayız. Bakalım burada Ana'yla nasıl bir iletişime geçeceğiz. Kardeşim direkt yarış mı var ya? Bir isim yapın. Yapalım. Ablamızın arabası çok güzel ya.
Been waiting long?
It flew by.
Ne oldu lan, direkt yarış mı?
Let's go.
Nereye gidiyoruz lan?
Where we going?
There's a race down by the beach. You're not the only new face in town.
Sahilde bir yarış varmış.
Figure you want to know how you measure up.
Yapma be ena. Arabası da güzel, onun da güzel.
Take a left up here.
Kardeşim dönerim sola. Hoppa. Bu tututu.
I'm guessing this race is how I make a name, right?
You're not getting anywhere without one. You want to spend all that showdown bank on better parts or rack up invites to more races? Then people need to know who you are. And racing at night is the best way to make that happen.
Yapma ya.
Lucas gonna be there?
<laughs> He'll have his head stuck on their hood somewhere.
Lucas.
Dude lost his nerve years ago.
Ya tabii senin araba yapılı kardeşim. Senin araba kayıyor. Bizim araba fazla kaymıyor. Oğlum şu kim lan?
What the shit, Rivera? Think you can put on a race and I won't hear about it?
Rivera.
That was the plan, Kenny.
Well, I'm here now, and I'm about to give these beginners a little taste of the Speed Boys.
Everything is really lame, crashy races you got no business being in.
You step out on these roads and you're fair game. You hear that, Greenhorn?
Is he talking to me?
Damn right I'm talking to you. I'm numero uno around here, and don't you forget it.
Did he just say numero uno?
If you do nothing else tonight, beat him. Please. Take a right. Almost there.
Sağa dön dedi.
Anything else I should know?
Bilmem gereken bir şey var mı?
Finish the race and we'll talk.
Yarış biter bitmez konuşalım. Tamam, yarış bitince konuşacaklarmış. Lan biz nereye? Oo kardeşim ekipler burada mı? Ha?
This is it. Let's see what you...
Aa, azsınız kardeşim. Burada az kişi gördüm. Yoksa bir anda dolacak mı?
I'm gonna try to film you when we're driving.
Hope you get a good shot of my rear end. <laughs>
Bizi filme mi alacaksınız lan?
Get lost, Kenny.
Kaybol Kenny. Oğlum bizim arabada bayağı sürtmüşüz ya. <laughs> Şimdi 3, 2, 1. Abi bu elemanları bizim paket etmemiz lazım.
Come on, let's kick this guy's Tailpipe.
Out of my way!
Oğlum ne oluyor lan? Çekilin lan yolumdan. Oğlum bu yarışı bırakmam bak bu sefer. Lan daha hızlı. Adamlar geliyor lan. Bastı gidiyor. Biz aramıza nitro alacaktık. Onu unuttuk biliyor musunuz ya? Aldık mı acaba ya? Hiç hatırlayamıyorum.
You're doing okay. Just stick with the pack.
Abi sizin arabada ne var ya? Bana da söyleyin. Hop dayılar kaydırıyor lan. Oğlum biraz aramız güçlensin, biz de yapacağız bunları.
Think you can keep up?
Oğlum biz her şeye götürürüz lan, gel.
Last time that happens.
Oğlum şu dayıyı Honda Civic var herhalde ondaki. Gel lan buraya. Kaçma lan. Dur şunun rüzgar tüneline gidelim. Oo, kafa kafaya gidiyoruz ha onunla.
Go for the win! Go! I'll keep the others busy.
Tamam, diğerleri oyalayacak, biz yarışı kazanmamız lazım. Hadi lan yavrum, haydi. Oğlum bak strese girdim şimdi. Ah. Hadi lan finish. Güzel. İlk yarışımızı kazandık.
First night, first win.
İlk gece ilk galibiyet. Evet, şanslısın. Kenny dedi ki şanslısın. Adam ne şansı.
I got some dope shots of you in the race. I can't wait to post these. Yo, check it out.
Ama güzel fotoğraf varmış.
You see anything you like?
All of them. Think they'll be up for a race?
Nice try. You got a little way to go before they give you a shot.
Who's they?
Biz de bu ekibin içindeyiz artık kardeşim.
The League. They've been around for years. Showdown floods this place with new blood. They surface and check out the talent. Once you're in, it's access to everything. Best cars, races, parts.
Ne diyorsun ya? Yıllardan beri buradalarmış.
You want to know why we're here every single night?
Hoppa!
That's your answer.
Istak ıstak. Oğlum arabalar çok güzel lan.
They say Luca was almost in and gave it up. Sounds just like him.
All units, we have reports of a street race in progress.
Ne oldu lan, gidiyor musun?
Suspect last seen driving at high speeds near West Side.
Shit. We should get moving before the cops show up. I'm sending you a bunch of places around the city we can lay low until the heat's off. I'm gonna head to one in Eden Shores and edit your highlights.
Too bad. I was having fun.
Evet arkadaşlar, ilk yarışımızı kazandık. Şimdi istersen ya günü geceyi bitir dedi. Ya da bir yarış daha yapabilirsin dedi. Şimdi bir yarış daha var, oraya gidelim. Ya polis. Sen bizi nereden gördün ya? Yorumlarda bir arkadaş belirtmişti. Yani köprü altlarından ve uçarak polislerden kurtulabilirsin demişti.
Subject spotted.
Az önce yolda gelirken gördüm onu. Lan polis bir git daha.
Allah Allah. Bu uçmaya bir yer var mı? Ya polis öyle yapıştı ki bize. Direkt yarışa girsek acaba sıkıntı olur mu? Uçmaya yer bulamadım. Ha, arkamdan geliyor hala.
I'm gonna make this driver afraid to go out at night.
Hadi lan oradan. Ha bak şurada.
They aren't slowing down, so I ain't backing down.
Abi arabaya da bayağı hasar verdik ha. Şöyle hızlı bir şekilde gitsek şöyle. Hadi lan polisten kaçarız.
Hey, anybody else got eyes on the subject?
Tamam.
I can't see him.
Güzel, polisten kaçtık.
Suspect was last seen in the area. Start searching.
How's it going out there? Don't leave me hanging too long.
Tamam lan geliyorum yarışa hemen. Niye bana şey yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Polis takıldı peşime. Kaçamadık. Geldik. Allah. Lan biz yarışta ha. Tamam. Abi şu yarışta kazanırsak iyi olur. Bizim nitro almamız lazım. Akşam olduğu için parçacı muhtemelen kapalıdır. Bu yarışımızı yapalım. Günü tamamlayalım. Ondan sonra parçacının yanına geçeriz. Tu tu tu. Sprint yarışı tamam. Çekin abi arabayı çekin. Tu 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 tu. 3, 2, 1. Bas oğlum bas.
First night out and you're pushing it?
Deminki yarışta ana vardı.
I'm liking your style, rookie.
Baba. Tarzımızı beğeniyormuş.
Thought you could outsmart me?
Hoppa güzel. Bir aynasızlar eksikti. O da bizim yarışa katıldı.
Same make and model. Even the plates match. This is definitely the car we chased before.
Lan, lan şu federal.
Drawn to the attention you've given them. Come on, move it, everyone.
Oğlum nasıl vuruyor lan baksana.
I want them caught this time.
Lan.
Nearly got him, Control.
Abi adamlar hızlı geçti ya. Ben kaldım ya. 5. 6. oldum ya.
You got any news for me?
I don't have a status update right now.
Ya polis tek bir ben mi varım ya? Canımın yarısını da almış zaten. Polis hemen kaçacak. Şu elemanları yakalamam lazım. Yardır yavrum yardır. Hadi. Burada bir keskin dönüş var. Aa, göremedim arabayı. Bizim arabanın canı gitti biraz ya. Hadi ikisini yakaladık. Uzun yolda oğlum ben hızlıyım lan. Gelin lan. Diğer elemanlar şurada önünde. Tu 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 tu. Oğlum sen şekil yapmayın oğlum, yetişeceğim şimdi size. Gelin lan buraya. Gelin lan. Bu yarışı kazanmam lazım. Yani göze girmemiz lazım. Ya yine geldik. Yine bana vururlar kesin ya.
In pursuit.
Snap back to reality.
Bunu şöyle bunların arasına girsem onlar arkadan atıp.
We got the hunt back up and running. Flip on the sirens and get after them.
Bak bak bana vuruyor yine ya. Ya dayı polis benden ne istiyor ya? Git lan öndekilere vur. Abi şu bu arada tam geliyor ya. Hadi aldım onu. Lan! <laughs> Polis vurdu lan. Lan yarış burada. Lan polis yüzünden yarışı kaybettik be.
Okay, now you should really think about getting off the street. Remember I pinged you those addresses? Find one.
Yarışı kazanacaktık ne güzel be. Yarışı kaybettik. Tamam, güvenli eve dönmemiz lazım. Şuradan haritamızı açalım. Pardon. Pardon arkadaşlar. Şimdi biz buradayız. Güvenli eve gitmemiz lazım. En yakın hangisi? Şurada var. Biz şuradayız. Şu daha mı yakın ya? Bu garaj mı lan? Tamam, şuraya gidelim. Abi bu olmaz. Polisler var orada. Tersten dolaşıp girmem lazım polisler atlatmam için. Şuradan benzinliğe gir. Benzinliğe girince de araba yenilenirmiş. Bunu öğrendim.
Terminating the pursuit, you guys gotta do better.
Ya polise bak, özellikle benim önüme çıkıyor ya.
Copy, Control. Suspending pursuit.
Ya yeminle benim önüme çıkıyor bak. Git lan.
Suspect reacquired. This time we'll end it the correct way.
Hadi polis işine git.
The suspect from before has reappeared.
<laughs> Geliyorum hala arkamda.
I want all available units to get back out there.
Abi şu uçmaya yer bulursam
Let's see if we can't box this one in.
polis gerizekalı çarptı onu. Hadi lan. Hadi lan polisten kaçacağız.
I lost visual. Can we get some more eyes out here?
Tamam güzel kaçtık. Adamlar da direkt beni buluyor arkadaşlar ya.
We've turned this into a hide and seek. Go find them.
Kokumu mu alıyor, ne yapıyor bunlar?
Sounds like you lost them. You know where to meet me when you're ready.
Ha şu güvenli ev değil mi? Tamam biz güvenli eve geldik. Ay, öyle bir girdim ki hayvan gibi duvara vurdum lan. Lan araba zapt olmuyor ki. Geceyi bitirelim. Gece bitti.
Not bad for a first night. You got plenty more ahead of you.
Aynen fena değil. Güzel. 7769 68 mi göremedim bunu. Dolar kazandık. İyi puanı geldi. Bir birinci olduk, bir ikinci olduk. Güzel. Aslında birinci birinci olacaktık. Maalesef polis vurduğu için level 4'e yükseldik.
Araba pert olmuş ya. Mustang mi lan bu?
It's been up 5 minutes and we already got hundreds of views.
Hey dostum, ne haber? Şuna şu kardeş herhalde ya.
Oh, we?
Look who I met.
Oh, hey. My sister giving you the grand tour, huh?
Something like that.
You know, just so you know, if racing means ending up in the back of a cop car, she is the perfect guy.
<laughs> Remind me again which one of us has actually been locked up?
Güzel fotoğraflar çektim mi lan?
Oh, no, I learned my lesson.
Only thing you learn, it's how to be boring.
Abi şurada ilginçtir.
Anyone else loses their crew, it'd be a sign to give up or go back to college.
Türkçe altyazılar devreye girmiyor. Niye girmiyorsa.
Well, not me. And as for my crew, they weren't up for it.
İngilizce de girmiyor. Onda bir sıkıntı var. Ona bakmam lazım. Kusura bakmayın.
Maybe I found someone who is.
Oh, none of that, that's what you think. You know, but stories I've been hearing lately, cops ain't playing no more. Mira, la calle está caliente.
I know all about the cops. Poppy gave me the same damn talk.
Then act like it, mija.
<laughs> What? Like you did?
Cálmate, cálmate.
Where are you staying?
That's a good question.
How about our garage?
Yeah.
People stay here all the time.
You sure?
Find a free couch. It's all yours.
Hadi kardeşim bir edit yapın bakalım. <laughs> Bir ismimizi yaptık kardeşim. Bu piyasada biz de varız dedik ve ortalığa giriş yaptık. Şimdi
Oh, sorry about the runaround. Let's get that NOS hooked up.
NOS bağlayacağız baba. Benim yolculuğum, karakter, verim. Oğlum paranın hepsini NOS'a verdik ya.
All fitted. Now you got the edge whenever you need it.
Tamam, ihtiyacımız olan avantajı sağladık. Kardeşim tamam anladık lan, neden bilgi veriyorsun? Şimdi şurada şasi var. Uf, en sevdiğimiz. Kardeşim arabayı basabiliyor muyuz ya? Yarış süspansiyonu. Aslında yarış süspansiyonu taktırmamız lazım. Şu ne? Offroad yolda. Bundan bir tane taksın. Abi şu egzozlara bakacağım. Çok para. Çok pahalı. Çok pahalı. Paramız yok. Motora bir şey yok. Hiçbir şey yaptıramıyoruz ya biz. Lastik falan şuradan bir şey yaptıramıyoruz. Abi para yok. Araba değil, özelleştirme var. Şimdi şuradan bakalım. Ya, renge gerek yok da.
Lastik dumanı falan da gerek yok. İyi, araba oturdu mu lan? He lan, ooo, havalı süspansiyon. Air taktırıyor ha. Uf, modifikasyon ya. Abi bizim para neyimiz yok ya. Doğru. Aa, parçası var. Bunlar zamanla açılacak büyük ihtimalle. Oo, çok güzel şeyler var arkadaşlar. Özelleştirme var. Bizim karakteri biraz özelleştirelim. Yok, saçımız iyi ya. Saçı elleme. Bunlara hiç gerek yok. Aha, bu ne? Ya şu an üstümüz iyi. Ben üstümüzü beğeniyorum. Sonra değiştiririz üstümüzü. Vakit kaybetmeyelim. Şimdi 3 polisi alt et görevimiz. Yok et. Bunları yaparsak bu kadar para kazanıyoruz. 6 trafik aracıyla varız. Güzel.
If I were you, I would hit the streets at night. Remember, you're only spending bank on that ride if you've got a name.
Gece çıkabilirsin dedi. Geceye bir çıkalım arkadaşlar. Bir yarış daha yapalım. Bir yarıştan sonra bölüm sonu yaparız. Kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdi bir yarışımıza daha gidelim. Şimdi önümüzde bir yarış var.
I hear you've been tricking out your wheels. That tells me you're serious about this.
Wouldn't be here if I wasn't.
You know, if you want to get in the league, you're not getting there alone.
From what I hear, neither are you.
That's what I wanted to talk about. I'm thinking we can help each other. Form a crew. Unless you got any better offers on the table.
Plenty, actually.
Bullshit. Come on. What do you say?
I say you're on.
All right. Okay, if we're gonna climb the ladder to the league, we gotta get ourselves a race against another crew. Remember Kenny?
Evet, Kenny'i hatırladım.
That redneck from my first night here?
His crew, the Speed Boys, are ripe for taking down. I'll pull whatever strings I can, but you gotta make yourself worth racing.
Ne yapmam lazım kendimi yarışa değer kılmam için?
Earn an invitation. Then we can make our mark.
Şimdi şuradan haritamızı açalım. Şimdi tamam, seviye atlamamız lazım.
Send me the details.
I'll do that right now, and hope to see you downtown.
Bakalım. Oğlum her bir yere girdiğimde bir yazı bir şey gelip duruyor lan. Şu yarışı yapalım. Ondan sonra DXMX'e bakarız ya. Oyun çok güzel gidiyor. Her yerden görev çıkıyor lan.
Şu yarışı mutlaka kazanmamız lazım. Hem para açısından hem gösteriş açısından hem o lige çıkmamız için iyi olur bizim için. Hadi bakalım oğlum. Polis peşimize düşmezse yine biz kazanırız. Düşerse ikinci olabiliriz. <laughs> Hadi lan işinize bakın, bu yarış benim. Kardeşim nitrom da var artık. Hoppa. Gelin lan. Gelin lan he. Uuu tu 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 tu. Elemanlar da bayağı iyi geliyor ha. Benim klasmandalar şu an, araba güçleri falan eşit neredeyse. Nitro biraz alalım. Keskin dönüş var. Güzel döndük. Abi nitro da hemen bitiyor. İşte para olmadığı için, para kısıtlı olduğu için bu kadar yapabildik. Ama bununla da lan bana vurma. Fena yapıştırdı lan bana. Bir tanesinin sesi geliyor lan arkadan. Yani sende herhalde o. Güzel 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 güzel. Hadi yavrum uç şuradan. Hoppa. Arkadaşın dediği yerler şunlar herhalde. Bu tarz uçma yerleri var. Polislerden kurtulmam için. Bu bilgisinin orada arkadaşlar teşekkür ederim. Ben ilk defa oynadığım için bilmiyorum. Tabii benden önce oynayan... Oy dur dur dur. Benden önce oynayan arkadaşlar biliyor. Sağ olsunlar. Yine yardımcı oluyorlar. Gelin lan. Oğlum bir tanesi var ya beni bırakmıyor ya. Ya lan yarış. Lan yapma, hata yapma. Abi aban nitro. Bayağı uzunmuş lan bu da yarış ha. Hadi 500 metre kaldı. Aa, finish bizim kardeşim. Zafer bizim. Hoppa. Güzel, RP de geldi. Oğlum niye bana vuruyorsunuz lan? Güzel. Aracı da tamir ettirdik. Evet yine polisler çıktı piyasaya. Bak şimdi bak şimdi. Beni kol... Aa! Dur lan kaç kaç. Allah Allah. Kim haber veriyor bu polislere ya? Veriyor yine ya. Kim haber veriyor ya bu polislere? Her yerden sardılar ortalığı.
Arkadaşlar burada bırakıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hertel'den her yerden oyun dolu dünya. Kimi zaman coşku, bazen strateji savaşta. Ekranlarda kahkaha, bazen de zorlu bir rüya. Her